Merhaba gençler, 345 TYT Matematik soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, emek problemlerine başlıyoruz. Hemen test 1 soru 1 ile başlayalım. Ne diyor? Ümit bir işin 2/3'ünü 8 saatte yapıyorsa aynı işin yarısını kaç saatte yapar diye soruyor. Bunun yapılış tarzı çok. En kolay yöntemi nedir? Oran orantı. Bak 2/3'ünü kaç saatte yapıyormuş? 8. Yarısı mı diyor? Yarısı demek 1/2'si mi? 1/2'sini kaç saatte yapar dersin? Oran orantı yaparsın. Yani içler dışlar çarpma yaparsın. O zaman sen 1/2 ile 8'i çarpmak demek 2/3 ile x'i çarpmak demek. Bundan sonra ne yapacaksın? Sadeleştirme. Nasıl sadeleştirme yapıyorsun? 2'ye böl 1, 2'ye böl 4, 2'ye böl 1, 2'ye böl 2. Burada ne çıktı? 2 eşittir x bölü 3 çıkar. İçler dışlar çarpımı yaparsan x dediğin değer kaç çıkar? 6 çıkar. Demek ki işin yarısını kaç saatte yapıyormuş? 6 saatte yapar dersin. Evet, birinci soruyu böylelikle hallettik. Hemen ikinci soruya geçelim. Ne diyor? Osman bir işini tamamını 36 günde yapıyor. 8 günde çalışırsa kaçta kaçını bitirmiş olur? Bu tarz sorularda yaparken şöyle yapıyorsun. Bak işin yapılış zamanı vermiş mi? 36 gün. Osman'ın sen hızını bulacaksın. Hızı demek ne demek? Hızı şu. Birim zamanda yaptığı iş miktarı. Osman 36 günde işi bitiyorsa bir günde işin 36'da birini yapar. Yani 36 parçanın bir parçasını yapmış gibi düşün. Osman kaç gün çalışır diyor? 8 gün. Ne yapacaksın? Bir günde 36'da birini yapıyorsa ne yapacaksın? Bunu gidip 8 ile çarpacaksın. O zaman Osman işin ne diyeceksin? 36'da 8'ini yani 8 bölü 36'sını yapar. Şıklarda böyle bir şey olmaz. 4'e böl 2, 4'e böl 9. Yani işin kaçta kaçını yaparmış? 2 bölü 9'unu yapar dersin. Sen bundan sonra işçi problemleri çözerken önce işçinin hızını bulman lazım. Yani birim zamanda yaptığı iş miktarını bulman lazım. Ondan sonra soru çözmen lazım. Geçiyorum 3. soruya. Ne diyor? Tabloda İlhan ve Murat'ın bir işi tek başına kaç günde yapabildiklerini göstermişler. Aynı işi birlikte kaç günde yapar? Bak İlhan. İlhan'ın hızı nedir? Bak her zaman sorularda hızını bulacaksın. İlhan'ın hızı 1 bölü 20. Yani ne demek istiyorum? İlhan bir günde işin 20'de birini yapar. Murat'ın hızı nedir? Murat'a dikkat, 30 güne bitiyormuş. O zaman onun hızı da 1 bölü 30 mu olur? Tamam, bunları buldum. Bak İlhan tek başına yapsaydı bir günde 1 bölü 20'sini yapıyordu. Yanına Murat da gelirse ikisi bu kadar iş yapacak. Ne kadar zaman çalıştığını bilmiyorum. T gün çalışmış olsun. Ve iş bitmiş mi? Bitiyor diyorsa buraya 1 diyeceksin. İşin yarısı deseydi 1 bölü 2 diyecektin. Her zaman bu formülü kullanacağım ben. Aklında bulunsun. Önce ne? Önce hızları bulunur. Yani birim zamanda yaptığı iş miktarları bulunur. Önce dikkat, şuraya yazdım. Hızları bulunur. Tamam. Bundan sonra gel bunun paydasını 3 ile çarp. Bunun paydasını 2 ile çarp. Ne yapacağız çarparsak? Burası 3 bölü 60.
Artı 2 bölü 60 çarpı t eşittir 1 diyeceğim. İçerisine çıkacak 5 bölü 60 mı çıkacak? Çarpı t eşittir 1 dersem burada sadeleştirme yapalım. 5'e böl 1, 5'e böl 12. Bu 12 karşıya çarpı olarak atarsan t burada ne olur? 12. Yani ikisi birlikte kaç günde yaparmış? 12 günde yaparmış. Yani cevabımız E şıkkı çıkıyor. Aman ha, bak dikkat et. Burada ilk eleyeceğin şık 25. Hocam niye 25 eleyeceğim? İlhan tek başına 20 günde yapıyordu. İkisi birlikte İlhan'dan daha uzun sürede mi yapar? Tabii ki hayır. İlla ki Murat'ın bir yardımı olacak. Gün sayısı ne yapması lazım? Azalması lazım. Evet, şu formülde çok önemli. Bu formülü çoğu soruda kullanacağım. İşi bitirme formülü, birlikte bitirme formülü. Şuradaki T saat neymiş? Birlikte çalışma zamanı. Şurada yazalım. Birlikte çalışma zamanı diye yazalım. Evet, ikinci soruda bu şekilde hallettiğimize göre geçelim üçüncü soruya. Kerem 9 günde, Yunus 12 günde. İkisi birlikte aynı işin 3'te 1'ini kaç günde yapar? Ne yapacağız? İlk işim hızlarını bulmak. Kerem'in hızı nedir? 1 bölü 9. Yani bir günde 9'da 1'ini yapar. Yunus'un hızı nedir? 1 bölü 12'dir. Şimdi Kerem 1 bölü 9 yapıyor. Yunus 1 bölü 12 yapıyor. Bunlar birlikte çalışıyorlar. Çalışıp çalışıp duruyorlar. Ve işin ne diyor? 3'te 1'i. Tamam, bitmemiş. Yani buraya eşittir 1 bölü 3 yazacağım. İş bitseydi ne yapacaktım? Buraya eşittir ne yazacaktım? Dikkat et, 1 yazacaktım. Tamam. Bundan sonra ne yapalım? Payda işleyelim. Şunu gel 4 ile, şunu 3 ile, hatta çılgınlık yapıp şunu da gel 12 ile çarpalım. Hocam niye onu 12 ile çarptım? Hepsinin paydası 36 olsun. Hepsinin paydası eşitse payda birbirini götürür dersin. Burası 4 bölü 36. Artı burası 3 bölü 36 çarpı t eşittir. Burası 12 bölü 36 olur. Şimdi gerekli işlemleri yaparsam, yani 4 ile 3'ü toplarsam ne çıkacak? 7 çarpı t bölü 36 eşittir 12 bölü 36 olur. Bunların paydaları 36 36 olduğu için bu payda birbirini hop hop götürür mü? 7t dediğin ifade 12'ye eşit olup t dediğin ifade ne olur? 12 bölü 7 olur. Var mı böyle bir şey? Bakıyorum. Var. Unutma, unutturma. Ne dedim? Her zaman ilk önce birim zamanda yaptığı iş miktarı, yani önce hızlarını bulman lazım. Bak burası ne? Hızları. Önce hızlarını bulacaksın. Sonra hızlardan sonra iş yapmasına göre soruyu çözeceksin. Evet, dördüncü soruda hallettiğime göre geçelim beşinci soruya. Aşağıda tabloda iki kişinin bir işin kaçta kaçını ne kadar sürede bitirdiğini yazıyor. 4'te 1'ini 3 saatte. Bak 4'te 1'i 3 saat demiş ya. O zaman tamamı ne olur? Hocam tamamı 4'te 1 diyor ya. O zaman 4'te çarpacağım. 4 çarpı 3 nedir? 12 saatte bitirir. Tamam, bunu buldum.
Öbürü ne demiş? 5'te 1'i 3 saatte. O zaman bunun tamamını edeceksin. 5 ile 3'ü çarparsan dikkat et. 5'te 1'ini 3 saatte bitirmiş. O zaman 5 çarpı 3 ne çıkar? 15 saat çıkar. Tamam, bunları buldum. Biri 12 saat, biri 15 saat. Ne yapıyordum? Önce hız. Hız ne demek? Bunun hızı 1 bölü 12 olur. Yani bir günde, bir gün değil artık saat 1 saatte işin 12'de 1'ini biter. Bunun hızı da 1 bölü 15 mi çıkar? Artık soruyu çözerken buna göre çözeceğim. İkisi birlikte mi diyor? Tamamını kaç saatte bitirir? Ali 1 bölü 12 iş yapıyor. Öbürü 1 bölü 15 iş yapıyor. Bunlar birlikte çalışıp işi bitirdiği için buraya 1 diyorum. Tamam, bunu yaptım. Bundan sonra ne yapayım? Bak, bunların paydası kaçta eşlenir? Şunu kaçla çarpayım? 5'e çarpayım. Şunu 4 ile çarpayım. 60'ta mı eşlenir? Şunun altından 1 var. Gel bunu da 60'a çarpayım. Yani hepsinin paydası aynı olsun. İşlemi daha rahat yapayım. Çarparsam burası 5 bölü 60 artı 4 bölü 60 çarpı t. Burası 60 bölü 60 olacak. Şimdi hepsinin paydası 60 ya. İşi uzatmaya gerek yok. Paydalar aynıysa 60'lar birbirini şöyle çat çat götürür. 5 artı daha 9. 9 tane t 60 çıkar. T dediğim ifade 60 bölü 9 çıkar. Şıklarda böyle bir şey var mı? Yok. 3'e böl 20, 3'e böl 3 olur. T dediğin 20 bölü 3 olacak. Bu şıklarda var mı? Var. 5 soru. Ne çıkıyor? C şıkkı. Önce ne yapıyorsun? Önce işin tamamının kaç saatte bittiğini buluyorsun. Sonra bunu bulduktan sonra, işin tamamının kaç saatte bittiğini bulduktan sonra birim zamanda yaptığın, yani Ali ile Bora'nın hızlarını bulman lazım. Hızlarına göre de birlikte yapma formülünü yapıp soruyu çözüyorsun. Evet, 5. soruyu da hallettiğime göre geçelim 6 soruya. Geçtim gitti. Zeynep tek başına A günde, Yasemin tek başına 3A günde yapıyor. İkisi birlikte 6 günde. Şimdi bunun hızı nedir? Hocam bunun hızı 1 bölü A'dır. Bunun hızı nedir? Bunun hızı 1 bölü 3A'dır. Şimdi birlikte mi yapıyorlar? O zaman ne yapacağım? 1 bölü A artı 1 bölü 3A çarpı T. T'miz kaçmış? Bakıyorum hop 6 günde bitiriyormuş. O zaman T'miz şurası 6'ymış. Eşittir. İş bittiği için 1 diyorsun. Ne yapacağız? Payda mı eşitleyeceğiz? Şunu kaç çarpayım? 3'e mi çarpayım? 3'e çarparsam 3 bölü 3A artı 1 bölü 3A çarpı 6 eşittir 1. 3, 1 daha 4. Tamam. 4 bölü 3A çarpı 6 eşittir 1 olur. Bundan sonra ne yapayım? Gerekli sadeleştirmeler yapayım. Şunu 3'e böl 1, 3'e böl 2. Şu A'yı karşıya atarsan A dediğin ifade 4 ile 2'nin çarpımı eşit olur. 4 ile 2'yi çarparsam da 8 çıkar. Yani buradaki sorunun cevabı 8 oluyormuş. Unutma bak ne yaptım? Yine birlikte yapma formülünü yaptım. Ama önce formülü yapmadan önce birim zamanda yaptıkları iş miktarları yani hızlarını buldum. Her zaman hızlarını bularak çözüyorsun soruyu. Evet, geçiyorum, geçtim. Akın'ın çalışma hızı Metin'in çalışma hızının 2 katıdır. Ha, bak bu soruda dikkat. Aman ha. Şurası ne diyor? Çalışma hızı diyor. Yani hızlarını vermiş. Şimdi Akın Öbürü kim? Metin. Daha deminki sorularda bana hep zaman veriyordu. Zamandan ben hıza geçiyordum. Ama burada zaten hızı vermiş. O yüzden burada o birlikte yapma formülünü kullanmayacağız. Düz mantıkla çözeceğiz. Nasıl düz mantıkla? Akın'ın çalışma hızı Metin'in çalışma hızının 2 katı. Yani Metin hızına V dersem Akın hızı 2V'dir. Bunlar dikkat. Bunlar ne? Çalışma hızları. Çalışma hızları ne demek? Yaptıkları iş miktarları demektir. Yani 1 saatte biri V iş yapıyorsa öbürü 2V iş yapıyordur. Akın bir işi 36 günde yapıyorsa Akın. Akın hızı neydi? Akın hızı dikkat 2V idi. O zaman 2V ile 36'yı çarparsam 72V'lik iş yapıyor. Tamam, bu kadarlık iş yapıyor. Ne diyor? Metin, aynı işi Metin kaç günde yapar? Metin hızı neydi? V idi. O zaman 72V'yi ne yapmam lazım? V'ye bölersem kaç günde yapar? 72 günde yapar. Evet, buradan cevabımız ne çıkıyor? E şıkkı çıkar. Yani dikkat et, hızı verdiyse formül kullanmıyorsun. Düz mantık. Düz mantık ne? Yani dikkat et. Hız. Hız dediğin yaptığı iş miktarı. İş miktarı zaten soru sana vermiş. Hocam bunda niye ben formül kullanıyordum? Dikkat et. Burada zaman vermiş. Hızını vermemiş. Yani yaptığı iş miktarını vermemiş. Sen zaten bu 1 bölü A yaparak ne yapıyorsun? Yaptığı işi buluyorsun. Yani hızını buluyorsun. Tamam mı? Aman ha, dikkat et. İkisi arasındaki farka çok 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 dikkat et. 7'yi de hallettim. 8'e geçiyorum. Semih 5 günde 30 takım elbise, Hakan 7 günde 20 takım elbise dikiyor. İkisi birlikte. Şimdi bu tarz sorularda ikisi birlikte iş yapıyorsa ne yapman lazım? Vurgu yapınca ne oluyor? Şu zamanları görüyorsun ya. Şu zamanları ortak bir zamana götürmen lazım. Biri 5 gün, biri 7 gün diyor. 5 ile 7 nerede eşlenir? Bakıyorum 5 ile 7 35'te eşlenir. Tamam. O zaman şöyle diyeceksin. Semih 35 günde. Şimdi 5 günde kaç yapıyordu? 30. 35 gün bunun kaç katıdır? 7 katıdır değil mi? 35 gün bunun 7 katı. 7 katını alırsam 210 takım elbise. Tamam. Bu kadar yapıyor. Hakan'a bakıyorum. Hakan. O ne yapıyor? O 35 günde ne kadar elbise yapıyor? Bak şimdi kaç katı alacağım? Dikkat, 35 gün almak için 5 katı alman lazım. 5 katı alırsam bu da 105 takım yapar. Tamam. Hocam peki bunları yaptıktan sonra ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? İkisini bir araya getireceksin. İkisini bir araya getirsen ikisi birlikte 35 günde, dikkat, biri 210 yapıyor, biri 105 yapıyor. Toplarsam 315 takım olur.
Şöyle şunu küçülteyim hatta. 315 takım olur. Peki benden ne istiyor? 36 takım kaç günde yapılır diye soruyor. Şuraya x gün diyelim. Bu bildiğin artık bundan sonra neye döndü? Oran orantı problemi, içler dışlar çarpımı yapacağım. Yani x çarpı 315 eşittir 35 çarpı 36 diyeceğim. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Gerekli sadeleştirme. Gerekli sadeleştirme derken ne demek istiyor? Şimdi 315 35'in bir katıdır. Kaç katıdır? 315'i 35'e böldüğümü düşünsem. 8 desem 9 desem 45 tam 315 yapıyor. 9 katı. O zaman bunu böl 1, bunu böl 9. Yani 9 tane x eşittir 36 olursa buradan x kaç olur? 4 takım 4 günde olur dersin. Yani buradan cevabımız D şıkkı olur. Evet, soruyu nereden çözdük? Önce ikisinin ortak bir zamanda yaptığı takım elbise miktarını buldum. Sonra oran orantıdan çok rahat bir şekilde soruyu çözdüm. Evet, bunu da hallettiğime göre geçiyorum 9. soruya. Kemal 10 günde, Yusuf 15 günde, İbrahim 18 günde. Şimdi yine zaman mı vermiş? Bak zaman vermiş, zaman vermiş, zaman vermiş. Zaman vermişse ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hızını buluyorsun. Hızı demek bunun hızı 1 bölü 10'dur. Bunun hızı 1 bölü 15'tir. Bunun hızı 1 bölü 18 midir? Hızını buluyorsun. Sonra ne yapıyorsun hızını bulduktan sonra? Dikkat, 3'ü birlikte mi yapıyor? Bak biri 1 bölü 10 iş yapıyor. Biri 1 bölü 15 iş yapıyor. Biri de 1 bölü 18 iş yapıyor. Çarpı ne kadar zaman çalıştıklarını bilmiyorum. İş bitmiş mi? Bitmiş. Şimdi ben buna göre soruyu çözeceğim. Ne yapalım? Paydalarını eşitleyelim. Kaç eşitlenir? 10, 15, 18, 90'a mı? Şunu 9 ile çarptığını düşün. Şunu 6 ile çarptığını düşün. Şunu 5 ile çarptığını düşün. Şunun altına gizli 1 yaz. Bunu da gel 90 ile çarp. Hocam onu niye çarptın? Hepsinin paydası 90 olsun ki 90'a çarp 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 birbirini götürsün. O zaman burası 9 bölü 90. Tamam, burası 6 bölü 90. Burası 5 bölü 90 çarpı t eşittir 90 bölü 90. 90 bölü 90 yaptıktan sonra ne demişim? Çarp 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 mı demişim? Bak hepsi birbirini götürüyor 90'a. 9 6 15, 5 daha 20. Burası 20 tane t eşittir 90 mı çıktı? T buradan ne çıkar? 90 bölü 20 mi çıkar? Buradaki sıfırlar da birbirini götürse cevabım 9 bölü 2 olması lazım. Yani buradaki cevap ne çıkıyormuş? A şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da bu şekilde hallettiğimize göre geçelim mi diğer soruya? Geçtim gitti bile. Şimdi kaçta kaçı bitmiş olur diye soruyor. Şimdi ne yapacaksın? Her zaman ilk etapta yapman gereken şey zaman vermişse hızını bulacaksın. Zaman vermiş. O zaman bunun hızı 1 bölü 12 midir? Bunun hızı nedir? 1 bölü 16'dır. 1 bölü 12 demek bir günde işin 12'de birini yapar. 1 bölü 16 demek bir günde işin 16'da birini yapar anlamına geliyor. İkisi birlikte 2 gün çalışırsa. Bak biri 1 bölü 12 yapıyor. Öbürü 1 bölü 16 yapıyor. Ve böyle kaç ne diyor?
2 gün çalışsa kaçta kaça biter? Yani bunu soruyor. Bunun sonucu nedir diye soruyor. Bak burada dikkat et. Eşitleyeceksin. Niye? Kaç günde bitir diye soruyor. Bunu bilmiyorsun, gününü, zamanı bilmiyorsun. Ama burada diyor 2 gün çalışsa ne kadar biter diye soruyor. Direkt sonucu yani. Ne yapacaksın? Buna 48'e mi eşitlenir? Eşitleyelim bakalım. Şu neyle? 4 ile çarptığımı düşün. Şunu 3 ile çarptığımı düşün. O zaman 4 kere 3. 4 kere 1 4. 3 kere 1 3. Yani yukarısı 7 çıkar. 7 bölü 48 çarpı 2. Şimdi ne yapalım? Sadeleştirme yapalım. Kaça bölelim? 2'ye bölelim. 2'ye böl 1. 2'ye böl 24. Buradan cevabımız 7 bölü 24 çıkması lazım. Yani onun sonucu cevabı da A şıkkı çıkması lazım. Varmış 7 bölü 24 var zaten. O zaman onu hallettiğimize göre 11'e geçiyorum. Aman ha dikkat et. Mutlaka ve mutlaka önce hızını bulman lazım. Ne diyor? Ceylan bir işin tamamını 24 günde yapabiliyor. Bu işin 3 bölü 4'ünü bitirebilmesi için Ceylan kaç gün çalışması lazım? Nasıl yapabilirsin? Şöyle yapabilirsin. Tamamını 24'te 3 bölü 4'ü kaç güne bitirir diye söyleyebilirsin. Ya da şöyle de yapabilirsin. Artık biz öğrenmiştik. Ben buradan Ceylan hızını ne bulacağım? Hızı 1 bölü 24 müdür hızı? Bak her zaman hızını bularak yapabilirsin. Şimdi 1 bölü 24 bir günde yaptığı iş miktarı. Böyle kaç saat çalıştığını bilmiyorum. Ve bundan sonra ne yapıyormuş? İşi bitiriyormuş. İşi bitirmesi demek burasının kaç olması demek? 3 bölü 24 mi olması demek? Yok. 3 bölü 4. 24 değil pardon. O yanlış oldu. Şunu. Çünkü soruda 3 bölü 4 demişti. Tamam. Bundan sonra ne yapacağım? Gerekli sadeleştirme. Gerekli sadeleştirme demek 4'e böl 1, 4'e böl 6. Şu 6'yı karşıya çarpı olarak atarsam T dediğim ifade 3 çarpı 6'dan kaç çıkar? 18 çıkar. Yani buradan cevabımız C çıkar. Hocam ben bunu böyle yapmadım. Siz çok uzattınız diyebilirsiniz bana. Şöyle yapan da olur. Bak dikkat et. Tamamı demek 4 bölü 4. Bak tamamı 4 bölü 4. Tamamını 24 günde mi yapıyormuş? 4 bölü 4'ü. Diyor ki 3 bölü 4'ünü kaç günde yapar diye soruyor. Buna ne yaparsın? İçler dışlar çarpma yaparsın. 3 bölü 4 ile 24'ü çarpıp ne yapacaksın? 4 bölü 4 ile soru işareti yapacaksın. Zaten şu 4'ler birbirini götürür. 4'e böl 1, 4'e böl 6 soru işareti ne olacak? 3 kere 6'dan 18 diyeceksin. Yani oran orantıdan da yapabilirsin. Dikkat. İşin tamamı 4 bölü 4'tür. Ona da dikkat etmen gerekiyor. Evet, bunu da hallettiğimize göre 12. soruya geçtim. Hakan tek başına T bölü 2 saatte, Bilal tek başına 3T saatte yapabiliyor. Bu ikisi birlikte T bölü 6 saat çalışırsa işin kaçta kaçı biter? Şimdi bunun hızı. Önce hızını bulmam lazım. Hızını nasıl buluyordum? Hızı şöyle buluyordum değil mi? 1 bölü T bölü 2 diyordum. Yani 1 bölü o zaman diyorum. Buradan ne çıkacak? 2 bölü T çıkacak bunun hızı. Peki bunun hızı ne çıkacak? Hızı Bu da 1 bölü 3T mi çıkacak hızı? Şimdi biri Hakan yani 2 bölü T ile çalışıyor. Öbürü 1 bölü 3T ile çalışıyor. Kaç saat çalışıyor? Böyle T bölü 6 saat çalışsa işin kaçta kaçı biter? Yani bunun sonucu nedir diye soruyor. Kaçta kaçı sorulanda yani işlemin sonucunu soruyor. Yani bunu bulmanı istiyor. Ne yapalım? Şunu gel 3 ile çarpalım. 3 ile çarparsam 3 kere 2 6, 1 daha 7. Burası 7 bölü 3T. Burası da T bölü 6. Şimdi şu T'ler birbirine ne olacak? Bakalım. Şu yukarıdaki T ile aşağıdaki T birbirini götürür. Yukarıda 7 var. Aşağıda 3 kere 6 18 var. Dolayısıyla burada 12'nin son cevabı 7 bölü 18 olur. Yani C şıkkı çıkıyor. Mantığını anladıysan çok rahat bir şekilde soruları çözebilirsin. Bak hep aynı mantıkta gidiyoruz. Evet, geçelim 13. soruya. Tabloda A ve B işlerini X1 ve X2 işçilerin kaçar saatte tek başına yapabildikleri göstermişler. İki işçi hem A hem de B işini birlikte toplam kaç saatte yapar? Şimdi önce A işine bakalım. A işini kaç saatte yapabiliyorlar? Birlikte yapacaklar değil mi? A için bakacak olsam ne yapıyor? Bu tek başına 24 mü? Yani 1 bölü 24. Öbürü de 1 bölü 8. Buna TA diyelim. Yani A'yı bitirme süresi eşittir 1 diyelim. Ne yaptım? Önce hızını buldum. Bunu 3'e çarparsam 3, bir daha 4 bölü 24 çarpı TA eşittir 1 mi çıkıyor? Buradan TA kaç çıkar? TA 4'e böl 1, 4'e böl 6, 6 ile karşılaştırırsan 6 çıkar. Yani A'yı bitirme süresi 6 saatmiş. Benzer şekilde B'yi bitirme süresine bakalım. Bu nedir? 1 bölü 10 artı 1 bölü 15 çarpı TB eşittir 1 olacak. Bunu 3 ile bunu 2 ile mi çarpacağım? 3 bölü 30 artı 2 bölü 30 çarpı TB eşittir 1 mi olacak? Buradan 5 bölü 30 çarpı TB eşittir 1 dersem TB kaç çıkar buradan? 6 çıkar. Değil mi? Bu da 6 çıktı. A'yı da 6 saatte bitiriyor. B'yi de 6 saatte bitiriyor. İkisi birlikte 6 artı 6'dan kaç saat olacak? 12 saatte bitir dersin. Yani buradan cevabımız B şıkkı çıkıyormuş. Evet, 13. soruyu da bu şekilde hallettiğimize göre geçelim 14'e. Geçtim gitti. Bir işçi Sinem, Müge'nin 3 katı hızla, Tülay'ın yarısı kadar hızla çalışarak bitirmektedir. Aman ha, burada ne diyor? Burayı dikkatli okudun mu? Hızdan bahsediyor. Hızdan bahsediyorsa formül mormül yok. Düz mantıkla çözüyorum. Şimdi Sinem var. Başka kim var? Müge var. Başka kim var? Tülay var.
Peki. Sinem Müge'nin 3 katı hızı Tülay'ın yarısı. Şimdi Müge'ye V dersem Sinem ne olacakmış? 3 katı yani 3V ile. Öbürüne Tülay'ın ne diyor? Yarısı. Tülay'ın yarısı olduğuna göre Tülay da 6V ile bitecekmiş. Bak bunlar ne? Bunlar dikkat et. Bunlar hızları. Hızları demek ne demek? Hızları demek yaptıkları iş miktarı demek. Yaptıkları iş miktarıdır. Tamam mı? Buna dikkat et. Bunların ne olduğunu anlaman lazım. Peki buna dikkat et. Yaptıkları iş miktarı ya. Ne yapıyor? 24 günde diyor. 3V artı V artı 6V bu üçünün birlikte yaptığı iş miktarıdır. Bunu 24 ile çarparsam toplam işi bulurum. Burası ne çıkıyor? 10V mi? 10V çarpı 24 yani 240V. Bu işin tamamı çıkar. Neymiş bu? İşin tamamı. Şimdi benden ne soruyor? Tülay tek başına kaç güne bitirir? 240V işin tamamı. Tülay bir günde ne kadar iş yapıyor? 6 mı? O zaman ne yapacaksın? 240V'yi gidip 6V'ye bölmen lazım. Bir günde yaptığı iş miktarı bu ya. V'ler birbirini götür. 240 6'ya bölersen ne çıkar? 40. Demek ki Tülay tek başına kaç günde bitiyormuş? 40 günde. Unutma, hızlarını vermişse formül mormül yok. Düz mantık. Yani bu hızlar yaptıkları iş miktarıdır. Ona göre soruyu da ilerletmen lazım. Evet, bunu da hallettiğimize göre geçelim 15. soruya. Bir iş yerin sıcaklığı 25 santigrat dereceyken vantilatör tek başına açıldığında 40 dakikada. Klima tek başına açıldığında 10 dakikada ne yapıyor? İş yerinin sıcaklığı 20 derece getiriliyor. Vantilatörün birim zamanda soğutma miktarı sabit. Klimanın birim zamanda soğutma miktarı sabit olduğuna göre iş yerinin sıcaklığı 25 santigrat iken ikisi birlikte açılırsa sıcaklık kaç dakika sonra 20'ye düşer diye soruyor. Yani işi bitirir diye soruyor aslında. Şimdi bunun hızı ne? Artık bunun hızı 1 bölü 40 mıdır? Dakika olarak bakıyorum. Bunun hızı nedir? 1 bölü 10 mudur? Şimdi ikisi birlikte açılacak değil mi? İkisini birlikte açarsam 1 bölü 40 artı 1 bölü 10 çarpı T eşittir 1. İşi bitirmiş yani. Dikkat, 25'ten 20'ye düşürmüş. Yani tam istediğimizi elde etmiş. Tamam, bunu neyle çarpacağım? 4 ile mi çarpacağım? 4 ile çarparsam 4. 1 daha 5. 5 bölü 40 çarpı T eşittir 1 mi çıkacak? Buradan 5'e böl 1, 5'e böl 8. 8 de karşı attığımı düşünsem T eşittir buradan kaç çıkar? 8 çıkar. Yani buradaki cevabımız 8 çıkıyormuş. Bursa çıkıyormuş 15. Aynı normal diğer sorularda yaptığın gibi aynı formülü ne yapıyorsun? Kullanıyorsun. Peki hocam bu formülü ne zaman kullanıyorsun? Bak bu formülü. Bu formül zaman verildiğinde kullanıyorsun. Bu formül zaman verildiği zaman.
Verildiğinde diyeyim. Verildiği zaman biraz şey olur. Verildiğinde kullanıyorsun. Ve birlikte yapma formülü unutma bu. Evet, bunu da bu şekilde hallettiğimize göre geçelim. Testin son sorusu 16. soru. Bundan sonra bu birinci testi bitiriyoruz. İkinci testte de tekrar devam edeceğiz. Eş güçteki 4 işçi bir işi birlikte 4 günde yapabiliyorsa aynı işi işçilerden kaç tanesi birlikte 2 günde yapar? Şimdi 4 işçi kaç günde yapıyor? 4 işçi 6 günde mi yapıyor? Şimdi benden ne istiyor? 2 günde yapması için bu işçilerden kaç tanesi? X işçi. Peki ne yapacağız? Hemen içler dışlar çarpımı. Hayır. Burada dikkat et. İşçi gün azalıyorsa işçi sayısının artması lazım. Yani burada ne var? Ters orantı var. Ters orantı nasıl yapılır? Ters orantıda sakın ha. Ters orantı şöyle yapılır. Düz çarpım yapılır. O zaman senin burada düz çarpım yapman lazım ters orantı olduğu için. Tamam mı? Dikkat, ne zaman içler dışlar çarpımı yapıyorsun? Doğru orantı olduğu soruda. Burada ne yapacaksın? 4 ile 6'yı çarpacaksın. X ile 2'yi çarpacaksın. Buradan 24 dediğin ifade 2x'e eşit olup x buradan ne olur? 12. Yani 2 günde bitirebilmesi için 12 tane işçiye ihtiyaç vardı dersin. Evet, sorunun cevabı ne çıkıyor? D şıkkı çıkıyor. Böylelikle ne yapmış olduk? Emek problemi birinci testini bitirdik. İkinci testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.